This is Fehime, Fehime.
This is B T S.
안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Öncelikle kanala ilk kez rastlıyor iseniz güncel ve doğru bilgiler için ailemize katılmayı unutmayın. Kanalı ben ilk açtığımda bana bu şey sorulmuştu. Yoongi Allah yazılı bir tişört giydi hakkında bir video yapar mısın denildi. Dün de aynı şeyler sorulunca bu haberi yapmaya karar verdim. Biliyorsunuz ki Bangtan T V'ye Yoongi'nin Daekvida klibindeki kılıç dansına pratik yaparkenki videosu yüklendi. Üzerinde giydiği tişörtte Fear of God yazıyordu. F G yazılı tişörtte daha önce giyen Yoongi için Müslüman olabilir mi denilmeye başlandı. Canikolarım, Fear of God bir markadır. Birçoğunuzun bilmediğini düşünüyorum. Bu markadan Justin Bieber ve daha fazla ünlü de giyiniyor. Bu markanın kurucusu Amerikalı birisi. Jerry Lorenzo, Amerikan lüks sokak giyimi şirketi Fear of God'un kurucusu. Şimdi Fear of God markasının anlamına bir de kurucusundan bakalım. Lorenzo bu markayı Tanrı'nın markası olarak tanımlıyor. Bu Hristiyan markası değil. Sevdiğim şeyleri temsil eden bir marka. Tanrı sadece bunlardan biridir. Tanrı'nın korkusunun kişisel bir çekiciliği olmasına rağmen Hristiyanlıkta kök salmıştır. Ayrıca ürünlerinde değişik semboller, Hristiyanlık sembolleri de mevcut. Evet, duydunuz. Fear of God markası Hristiyanlara ait bir marka. Ayrıca biz Tanrı demiyoruz, Allah diyoruz. Çeviriler de bunu bilmediği için yanlış çeviri oluyor. Asıl anlamı Tanrı'dan kork, Tanrı korkusu. Arkadaşlar bakın, ben Yoongi'nin Müslüman olmasını çok isterdim. Ama her şey başka yere çekiliyor. Doğru bilgileri vermek için markanın anlamını bile araştırdım. Yoongi dinimize çok saygı duyan birisi. B T S'in tüm üyeleri öyle, gerçekten çok iyimserler. Din, dil, ırk ayrımı yapmadan seviyoruz. Önemli olan kalp güzelliğidir. Umarım bu haber açıklayıcı olmuştur. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hep